Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik, çok lezzetli bir tarifle geldim. Buyurun yapımına geçelim. İlk olarak karıştırma kabımın içerisine bir adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz ve son olarak ise bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir çırpıcı yardımıyla hepsini bir çırparak karıştırıyorum. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu özel videomu hazırlayarak sundum. Umarım beğenmiştirsiniz. 2,5 su bardağı un ekledim, yoğurdum. Daha sonra yarım su bardağı un ekledim. Tam tamına hamurum 3 su bardağı un aldı. Siz yine 2,5 su bardağından sonrasını kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun miktarına ve unun cinsine göre mutlaka farklılık gösterecektir. Siz yine azar azar ekleyerek hamurunuzu yoğurup toparlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yarım bağ kadar ısırgan otu var. İç harcı olarak ise ısırgan otu kullanacağız. Doğramış olduğum ısırganları ayrı bir kasenin içerisine ekliyorum. Isırgan otlarının içerisine görmüş olduğunuz gibi çökelek ekliyorum. Eğer lor peyniri varsa lor peyniri ya da istediğiniz peyniri ekleyerek iç harcını hazırlayabilirsiniz. Eğer ki ısırgan otu yoksa ya da ısırgan otu kullanmak istemiyorsanız patatesli, sadece peynirli istediğiniz iç harcını hazırlayarak yapabilirsiniz. Hamurumuzu yoğurup toparlamıştık. İç harcımız da hazır. Tezgahımın üzerine biraz un serptim hamurum yapışmaması için. Daha sonra yoğurmuş olduğum hamurumu dinlendirmiştik iyice. 15-20 dakika dinlendirdim arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir hamurumu toparlıyorum. Tezgahın üzerinde elimle bastırarak düzleştiriyorum. Önlü arkalı una buluyorum ki merdanem hamura yapışmasın, açarken zorluk yaşamamak için. Görmüş olduğunuz gibi önlü arkalı şöyle yan olacak şekilde hamuru açtım. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz hazır. Şöyle bir komposto kasesi var. Onunla şöyle bastırarak hamurlarımızı şekillendireceğiz. Bu komposto kasesi biraz büyük arkadaşlar. Çorba kasesinden bir tık küçük. Siz istediğiniz kasede ya da istediğiniz aparatla şekillendirerek hazır hale getirebilirsiniz. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaştığım tariflerden ilk olarak ilk önce siz haberdar olursunuz. Kaseyle bastırıp şekillendirmiş olduğumuz hamurların üzerlerine hazırlamış olduğumuz ısırgan otlu iç harcından birer kaşık olacak şekilde Üzerlerine ekliyorum.
Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Daha sonra hamuru ikiye katlayarak kenar kısımlarını şöyle parmaklarımın uç kısmıyla böyle bastırarak iyice kapatıyorum ki daha sonra pişireceğimiz zaman iç harcında dökülmeler olmasın. İyice bastırarak sıkıştıralım. Çok kolay, çok lezzetli ve çok nefis bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İster kahvaltıyı hazırlayın, isterseniz çocuğunuzun beslenme çantasını hazırlayın. Çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tüm böreklerimizin hepsi hazır. Bastırıp şekillendirmiş olduğumuz hamurların kenar kısımlarında kalan ve toparlamış olduğumuz hamur vardı. Onları ben tekrar daha sonra şekillendirdim ve pişirdim. Şimdi ilk olarak bu şekillendirmiş olduğumuz hamurları bir ilk olarak hemen pişirelim. Pişirmek için tavanın içerisine bolca zeytinyağı ekliyorum. Yağım kızdıktan sonra hamurlarımı ekliyorum. Yağ kızmadan hamurları eklemeyelim, yoksa hamur yağı çeker. Bu sefer çok yağlı bir hamur olur ve yiyemeyiz arkadaşlar. Midemizi bulandırır. Yağımız kızdıktan sonra, ısındıktan sonra hamurlarımızı ekleyelim. İncecik incecik hamurları açtık ve öyleyken görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş kabarmaya başladılar. Garantili bir tariftir. İlk olarak bir çıtırımsı olur. Böyle bir 10-15 dakika sonra yumuşacık oluyor arkadaşlar. Garantili bir tariftir. Sıklıkla yaptığım bir tariftir. Mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Tüm böreklerimizin hepsi tüketmek için hazır. Şöyle bir tanesini bölerek size göstermek istiyorum. Şöyle iç dokusu, ısırgan otu muhteşem bir aroma veriyor. Dışı da yumuşacık, muhteşem bir börek oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşmek ümidiyle kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.